Koronavirüs ne diyor? Önemli, burası önemli. Bakın diyor, ilkokul, ortaokul ve liseler on altı Mart tarihinden itibaren bir hafta tatil olacaktır. Bir haftası da e, uzaktan eğitim. Bu da önemli. Yani iki hafta sayabiliriz. Nisan ayında yapılacak ara tatil erkene alınmıştır. Ki Elazığ için bunu çok fazla önemseyemeyiz. yirmi üç Mart tarihi itibariyle uzaktan eğitim yöntemiyle internetten ve televizyon kanallarından öğrencilerin eğitimlerine devam etmeleri sağlanacaktır ki veliler bizim öğrencimiz ne olacak diye kaygılanıyor. Çok da haklılar ama en azından sağlık işin içinde olunca çocukların sağlıkları yerinde olsun. Allah muhafaza bu tür sıkıntılarla uğraşmasın. Tedbir almak zorundalar. Üniversiteler on altı Mart tarihinden itibaren üç hafta süreyle tatil olacaktır. Bu tatilin eğitim açısından bir kayıp oluşturmaması için Yükseköğretim Kurulu koordinasyonunda üniversitelerle birlikte planlanarak eğitim programı düzenlenecektir. Spor müsabakaları Nisan ayının sonuna kadar seyircisiz oynanacaktır. Kalabalığa gitmeyin arkadaşım, onu söylüyor. Yani kalabalıkta bulunmayın. Bizden genelge falan da beklemeyin. <laughs> Gitmeyin. Ee, kalabalığa öyle e, çok tıkış tıkış olacağınız yerleri Allah muhafaza sağlığınızdan olursunuz endişesinin resmi ifadeleri bu şekilde. Dikkatli olun. Mümkün olmadığı kadar, mümkün olduğu kadar e, kalabalık ortamlarda bulunmamak gerekiyor. Az önce söyledik ya, ya biz seviyoruz aslında tokalaşmayı, sarılmayı, öpüşmeyi ama şu zaman içerisinde biraz ara vermemiz gerekiyor. Dün Gazi Caddesi'ne çıktığımı anlatmıştım. Bu çok mümkün olmadı ama bugün baktım insanlar biraz daha dikkatli. Kimse alınganlık göstermiyor. Siz de buna uyun lütfen. Bu söyledikten sonra koronavirüse de yakalan, yakalanırsak artık ona da yapabileceğimiz bir şey yok. Yani Allah'ın takdiri ama dikkat ediyoruz, onu da bilin. Kamu görevlilerinin yurt dışı ziyaretleriyle ilgili Cumhurbaşkanlığı genelgesi hazırlanmıştır. Olağanüstü bir durum olmadığı sürece kamu görevlileri yurt dışına çıkmak için izin alacaktır. Bir madde daha aktaralım. Vatandaşların yurt dışına çıkması konusunda olağanüstü bir durum olmadığı sürece seyahatlerinin bir müddet ertelenmesi tavsiye edilmektedir. Lütfen bu bilgilere kulak kabartın.